Istranca Dağları'nın en kuytu yerinde kalan bu köyde Kurtuluş Savaşı zamanında Bulgaristan'dan gelen Türkler yaşıyormuş. altmışlı yıllarda köy bir anda boşaltır ve halk Kırklareli merkezde Karanlık Köyü Mahallesi isimli bir mahalleye kurarak göç ederler. Hala hayatta olan yaşlı bir teyze neden köyü terk ettiklerini ise şöyle anlatıyor. Babamlar Bulgaristan'dan gelmişler, benim küçüklüğüme kadar da köyümüzde hiçbir sorun yoktu. Ancak bir gece top ve silah sesleri duyduk. Köy sınırda olduğu için savaş çıktığını sanmıştık ama hiçbir şey göremedik. Ne olduğunu anlamasak da birkaç gün sonra sabah ezanının iki camiden okunduğunu duyduk. Halbuki bizim köyümüz o dağlardaki tek köydü. Bugünlerde korktuğumdan ben, annem ve babamla birlikte uyumaya başladım. Bir gece yine sabah ezanından sonra kapımız çalındı. Baktığımızda ise kimse yoktu. Sonradan öğrendim ki bütün köyün kapısı çalınmış. Bazen de geceleri nereden geldiğini bilmediğimiz düğün sesleri duyuyorduk. Bu sesler geldiğinde babam "La ilahe illallah, la ilahe illallah" diye dua ederdi. İmam ve babam bütün köy bu olaylardan iyice korkup yavaş yavaş köyü terk etmeye başladığında Kırklareli'ndeki bir hocanın yanına gidip durumu anlattılar. Hoca babama bu köyü hemen terk edin demiş. Meğer biz göç etmeden önce köyde yaşayan insanlar Bulgar askerleri tarafından köy meydanına toplanıp diri diri yakılmış. Ancak Allah'ın izniyle köylerini terk etmişler. Hoca yakılan köylülerin kıyamete kadar orada kalacağını söylemiş. Bir gün bu köyde yaşayan kimse yok. Söylenene göre hayvanlar dahi oradan geçemezmiş.